Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Efendim, bugün çok önemli bir konuğumuz var. Bugünün anlam ve önemine binaen kırmızı beyaz giymiş bir Türk küçük yavrusu. Badeciğim hoş geldin, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Çok kibarsın. Bade Gündoğdu. Bade ilkokul 1 öğrencisi misin?
Evet.
Nasıl gidiyor günlerin?
Güzel gidiyor.
Sıkıldın mı?
Evet.
<laughs> Çok oldu değil mi? Öğretmenlerini ve arkadaşlarını özledin mi?
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Çok özledim.
Ay ne kadar güzel. Peki ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günlerin? Bana bir anlatsana.
İşte böyle evde böyle vakit geçirmek için böyle resim çiziyoruz, mandala boyuyoruz, dans ediyoruz falan.
Peki okula bağlanıyor musunuz online?
Evet.
Ha, ders yapıyorsunuz değil mi? Süper.
Hem de oradan da böyle kameralarda arkadaşlarımı görüyorum.
Oo, Zoom bağlanıyorsunuz Zoom'dan. Peki Bade peki 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın size ait bir bayram olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet. Evet.
Peki bu bayramı bize kim emanet etti?
Atatürk.
Biliyorsun değil mi? Dünyada çocuk bayramı olan tek ülke biziz. Ne kadar ayrıcalıklıyız değil mi?
Evet.
Ne yapacaksınız 23 Nisan'da? Okula gidemeyeceksiniz ama arkadaşlarınızla bir şey yapacak mısınız? Anlatır mısın?
Arkadaşlarımızla böyle online bağlantıda tören yapacağız.
Tören. Peki şarkı da söyleyecek misiniz acaba?
Evet.
Bak biliyor musun ben de Türkiye yazan tişörtümü giydim senin için. Sen de kırmızı beyaz giyinmişsin.
Hem de şu şarkıyı söyleyeceğiz ama ismini söyleyeceğim sadece. Şuna bir Atatürk'ün o şeyini sözünü çalışmaya çalışıyoruz. Bir de o 10. Yılın marşını söyleyeceğiz.
Peki sen bunları ezberledin mi?
Hayır, daha yani hiç ezberlemedim.
Peki çocuk olmak nasıl bir şey?
Böyle çocuk olmak, kendini bilmek ve kendin uslu olmak.
O, uslu olmak. Bak sen. Sen çok tatlı bir kız çocuğusun. Peki korona günlerinde Evinizde bir kardeşin de var galiba. Sen anne...
Yani ben kardeşimle dışarı çıkmadığımız için evde onunla vakit geçiriyoruz. Oyuncaklarımızla oynuyoruz. İşte resim yapıyoruz, dans ediyoruz.
Peki, yani oyalanıp duruyorsunuz.
Evet.
Zor oluyor mu?
Biraz yani.
Peki anneler çok yoruluyor evde olduğu zaman. Annelere çocuklar yardım eder. Sen de evde iş bölümü yapıyor musunuz?
Evet.
Ne yapıyorsun? Anlatsana, neler yapıyorsun?
Ben böyle aralarda şey yapıyorum. Böyle süpürme şeyimiz var böyle. Ben böyle süpürüyorum yerleri.
Aha.
O da şey yapıyor. O da siliyor.
Ha, dezenfekte ediyorsunuz evi değil mi? Bravo. Peki mutfak...
Hem de böyle şey, hem de böyle dışarıdan böyle markete gidince oradan böyle yiyecekler gelince hemen onu böyle dezenfekt yapıyor.
Aferin, dezenfekt yapıyorsunuz. Aferin. Barlas merhaba.
Evet.
Nasılsın? Sesini yükseltir misin? Duyamıyorum seni.
Ama yükseltir. Çok sesini ister misin?
Tamam.
Buyur.
Ay çok güzel. Barlas sen... Öyle değil. Sana bir sorum var. 23 Nisan nedir biliyor musun?
Evet, çocuk bayramı.
Peki bu çocuk bayramını bize kim hediye etmiş Barlas?
Atatürk.
Hii, Atatürk'ü çok mu seviyoruz?
Evet.
Peki sen 23 Nisan'da ne yapacaksın?
Hadi ya, aile kardeş bana.
Aferin sana. Peki sen mikroplardan korunmak için nasıl önlemler alıyorsun? Ellerini nasıl yıkıyorsun Barlas? Anlatır mısın?
Giymiş hani çık çık şu sabunu artık giymiş hani yıkamıyoruz.
Nasıl? Göster bakayım elini. 20 saniye mi yıkıyorsun?
Evet.
Parmaklarının neresini yıkıyorsun Barlas?
Altını.
Ha. Aferin sana. Bir de sokağa çıkmıyorsun değil mi Barlas?
Evet ama babam beni artık hayatım sürmesi kaldı.
Anladım. Peki 23 Nisan'da mutlu musun Barlas?
Evet, mutluyum.
Peki bir şiir veya şarkı söylemek ister misin?
Evet. Ama ben şarkı biliyorum.
Söyle bakalım. Hadi söyle bakalım.
Boyum yok, yüzüğüm de yedi. Bu kadar.
Evet. Ay çok güzel. Devam et Barlas.
Devam et Barlas.
23 Nisan kutlu olsun.
Harika.
Kutlu olsun. Bir dakika.
Barlas bir dakika dur, bunun devamı var bir de değil mi? Sevinin küçükler. Barlas <laughs> nereye gidiyorsun? Barlas eğer göremezsem seni kapatmak zorundayım. Hadi bakalım.
Dur. Ama yapıştırıyor. İlk bir parça yapıştırayım.
Barlas o şarkıyı bir daha söyler misin?
23 Nisan kutlu olsun.
Aferin, peki o zaman sana bay bay. Sürprizler bekliyor bizi, tamam mı? Seni seviyoruz.
Bana seni seviyorum.
Bay bay.
Bay bay.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.